Ay boşlukta nedir? Ay boşluktayken tabii ki de böyle yapmıyor. Ay duygularımızı, alışkanlıklarımızı, içgüdülerimizi ve içsel yaşamımızı yönetir. Ay yaklaşık iki buçuk günde bir burçtan diğer burca geçer. Ayın içinde bulunduğu burçtan ayrılmak üzere ilerlerken herhangi bir gezegenle bağlantı kuramaması durumuna ayın boşlukta olması diyoruz. Ayın boşlukta olduğu zamanlar ve saatler aslında bir nevi boş işler zamanıdır. Ay ne zaman boşlukta? on Ocak saat on yirmi ikiden on yedi kırk yediye kadar ay boşlukta. on beş Ocak sabah saat sıfır altı ile akşam on dokuz arası ay boşlukta. Sonra ay on dokuz yirmide Yengeç burcuna geçiyor. Neler yapılabilir? Kişisel bakım yapın, işlerinizi toparlayın, dinlenin, yazın, sosyalleşin, planlarınızı erteleyin. Şimdi ne yapacağız be astrom dediğinizi duyar gibiyim. Sizin için böyle bir liste hazırladık. Neler yapılmamalıdır? Plan yapmayın, karar vermeyin, toplantı yapmayın, söz vermeyin, sözleşme imzalamayın, tadilat yapmayın.